Müdürüm müsaade var mı? Arkadaşlar geçin.
Başkanım şöyle bir alayım.
Vergi Dairesi Başkanı, odamızın geçmiş Oda Başkanı, değerli konuklar, çok kıymetli meslektaşlarım. Bugün burada yüzüncü yıl, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinliği nedeniyle evet, arkadaşlar ilk önce programdan bahsedeyim. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Oda Başkanı'nın konuşması ve TÜRMOB tarafından hazırlanan on dokuz Ekim'de Başkanlar Kurulu toplantısında bizlere izletilen TÜRMOB'un gönderdiği slaytı, yüzüncü yıl slaytını izleyeceğiz. Ondan sonra da yine Atatürk'ün Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar ülke geneliyle ilgili, tarihimizle ilgili, Cumhuriyet tarihimizle ilgili, yani dünyada savaşların çok olduğu bir yerde yüzüncü yılımızı bile buruk kutluyoruz. Gerçekten üzüntülüyüz ama her ne olursa olsun bu Cumhuriyet yüz yaşına gelmişse ve biz burada çok şanslıyız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hepimiz görmüş bulunmaktayız. Bu yüzden bunu şanslı, şansımız olarak kabul edelim ve buraya da bu şansla geldiğinizi kabul ediyor ve geldiğiniz için de tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Evet, İstiklal Marşı.
Ne demek Cumhuriyet? Cumhuriyet, halkın yönetime katılması demek. Adaletin, eğitimin, sağlık hizmetlerinin ve ekonominin herkes için fırsat sunması ve özgürlük demek. Cumhuriyet, ülke sınırları içinde herkesin eşit ve güçlü olması demek. Cumhuriyet, çocukların rahatça okula gidebilmesi, tüm halkın eğitim alabilmesi ve sanatın gelişmesi demek. Cumhuriyet, ülkede değer, ülke değerlerinin korunması, kollanması, herkesin kendi fikrini özgürce ifade edebilmesi demek. Bazıları sadece bugünü, yakını düşünür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bundan yüz yıl önce hayal edip Cumhuriyeti kurmaya karar verdi. Değerli konuklar, Sevgili meslektaşlarım, Atatürk'ün eseri bir büyük devrim ve milletimize eşsiz bir armağan olan Cumhuriyeti ilanının yüzüncü yılında birlikte olmanın mutluluk, coşku ve heyecanı içindeyiz. Türkiye için sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaş, çağdaşlaşma hamlesi olan Cumhuriyet, getirdiği çağdaş açılımlarla Türk insanının ufkunu genişletmiş, ekonomik, sosyal ve siyasal hayatımıza görülmemiş bir dinamizm kazandırmıştır. Kıymetli demiştir. Atatürk bu sözleriyle işaret ettiği ve Cumhuriyeti emanet ettiği gençlersiniz sizler. Taşıdığımız bu emanetin ağırlığı ve sorumluluğunun bilincinde ve güveniyoruz. Unutmayınız ki geleceğimize yön vererek, yön verecek sizlersiniz. Bu ülke sizlerin çabası ile dünyadaki saygın yerini alacaktır. Evet, Cumhuriyet ile kazanım, Cumhuriyet ile kazanımlarımız girmiştir. Türkiye artık her alanda dev adımları gerçekleştirmiş bir dünya devletidir. Ekonomik, siyasi ve kültürel alanlarda elde edilen kazanımlar bunun en önemli unutmayacak ve şanlı geçmişini koruyarak aydınlık geleceğine sımsıkı sarılmaya devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek. Benimsediği evrensel ilkeleri muhafaza ederek uygar dünyanın onurlu bir üyesi olmak için verdiği kararlı mücadeleyi sürdürecektir. Aydınlık geleceğimizi görmenin huzuru içinde herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk, aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygıyla eğilirken hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve en iyi dileklerimi de sizlere arz ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet!